Uluslararası Siyaset, Kriz Yönetimi ve Stratejik İletişim Uzmanı Shay Gal, İsrail Hayom Gazetesi için kaleme aldığı yazısında "Türkiye yeni İran'dır. Türkiye bu yıl faaliyete geçmesi planlanan Akkuyu Nükleer Projesi'ni hızlandırıyor. Türkiye'nin bağımsız uranyum zenginleştirme konusundaki ısrarı nükleer silah geliştirmesini sağlayacak" ifadelerine yer verdi. Shay Gal'in yazısının devamı şöyle: İsrail'in İran'a yönelik saldırılarının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'yi askeri, siyasi ve nükleer hedefleriyle yeni İran konumuna yerleştirdi. Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılışından bu yana ilk kez Türkiye açık şekilde bölgesel hakimiyet arayışına girdi. Türkiye, İran gibi başta Hamas olmak üzere terör örgütlerine siyasi ve lojistik destek sağlayarak bölgesel istikrarsızlığını körüklüyor. Bu tutum, İran'ın uzun süredir izlediği gözdağı ve nükleer gerilim stratejisine benzerlik gösteriyor. Erdoğan, beş yüz altmış kilometre menzilli Tayfun balistik füzesinin test edildiğini açıkladı ve Yunanistan'a açık uyarılarda bulundu. Aynı zamanda iki bin yirmi dokuzda hizmete girmesi beklenen yerli savaş uçağı Kaan'ın seri üretimine geçildi. Erdoğan bu yarışta İran ve İsrail'in gerisinde kalamayacaklarını belirtti. Türkiye'nin bu yıl faaliyete geçecek olan Akkuyu Nükleer Projesi'ni hızlandırdığı iddia edilen makalede, bağımsız uranyum zenginleştirme konusunda ısrar ettiği, bunun da askeri nükleer kabiliyete hızlı bir geçişe işaret ettiği vurgulandı. Yazının devamında iki bin on dokuzda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İsrail'in nükleer silahlara sahipken Türkiye'nin bunlara sahip olmasını yasaklamasını kabul edemem sözlerine yer verildi. Türkiye'nin uluslararası bir ağdan yararlanarak İran'ın yolunu izleme riski taşıdığı iddia edildi. Makalede Türkiye'nin Yunanistan'a yönelik tehditleri ve Kıbrıs'ın kuzeyindeki elli yıllık fiili işgali Mavi Vatan Doktrini kapsamında deniz ve hava üstünlüğü hedeflerinin parçası. Bu strateji Çin'in Güney ve Çin denizindeki yayılmacı politikalarıyla benzerlik taşıyor denildi. Ayrıca Türkiye NATO üyeliğini dokunulmazlık kalkanı olarak kullanıyor. Rus yapımı S dört yüz hava savunma sistemi satın alması güvenliği zayıflatırken F otuz beş programına dönme çabaları Erdoğan'ın elini güçlendiriyor. NATO'nun beşinci maddesi ise Türkiye komşuların tepkilerinden korunma alanı sağlıyor. Avrupa Birliği Mayıs iki bin yirmi beşte Türkiye'ye yüz elli milyar euroluk SAFE güvenlik programını onayladı. Bu karar Türkiye'nin insan hakları ihlalleri, Kıbrıs'taki işgali ve Yunanistan'a yönelik tehditlerine rağmen alındı. Bu da Avrupa Birliği'nin çelişkili tutumunu gözler önüne seriyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'nın çifte standartı İsrail'i bağımsız stratejilere yönlendiriyor. Türkiye'nin Kuzey Suriye'deki askeri varlığı İsrail için yeni bir tehdit oluşturuyor. iki bin yirmi beş Nagel Komitesi raporuna göre Türkiye tehdidi İran'ın önüne geçebilir. İsrail, Yunanistan ve Kıbrıs'la enerji ve savunma alanında işbirliklerini artırdı. Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri ile güvenlik ilişkileri derinleşti. Türkiye'nin F otuz beş programına geri dönüşüne İsrail net biçimde karşı çıkmalı. Suriye ile müzakerelerde Türkiye'nin askeri varlığına sınırlama getirilmesi talep edilmelidir. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi Moskova'ya karşı zorunlu bir ortak olarak görürken Avrupa eleştiriyle işbirliği arasında gidip geliyor. Bu kararsızlık Türkiye'nin cesaretini artırıyor. Kontrol altına alınmazsa Türkiye'nin İran'dan bile büyük bir tehdit haline gelmesi olasılığı güçleniyor ifadeleri yer aldı.